Rüyamda gördüm. Trump başkan oluyor. Sonra bizimkilerin düğün konvoyunu kesiyor. Sonra bahşiş istiyor. Ah! Ateşim mi çıktı? Sümük mü bu? Hemen bir sevgili bulmam lazım. Tinder. Tek gecelik, tek gecelik. Sevgili istiyorum, sevgili bulmam lazım. Sevgili, sevgili.
Merhaba, ben sevgili.
Aa.
Evet ama arkadaşın sevgilisi.
Bu el hep böyle kalmak zorunda mı? Ama neyse, zaten sevgilim olsa aldatırdı herhalde. Bizi aldatmıyor mu? Neden hasta olmadan önce sevgili yapmak lazım? Eklemlerde ağrı, boğazda şişkinlik, topluma karşı kırgınlık, gripin kadını gibi anı tutmalar, aniden gelen kaloriferi yakma isteği. Tebrikler, hasta oluyorsun. Sevgilin yoksa yandın. Annen taş çatlasın 3 gün bakar. Arkadaşların 1 saat, 2 saat. Ablan desen suratına bakmaz. Senin hasta halini hiç görmemiş. Sıfırdan eziyet çektirebileceğin, sana zaaf olan biri lazım. Onu bulacaksın sen. Herkes bulmuyor mu? Bir çorba, bir şey yapmadın, hiçbir şey yapmadın. Ateşimi ölç bari. Öf, öyle değil, dudaktan ölç. Şaka yaptık lan, git. Çorba yapacak mı? Çorbam nerede kaldı? Ya hazır çorba mı yaptın? Gerçekten mi? Ayrıca bu çok pişmiş. Ben orta pişmiş çorba severim. Nane, limon. Ne yaptın ya? Nane ile limonu mu kaynattın sen? Ben sana nane ile limonu kaynat mı dedim? Canım çok sıkılıyor, ne olur bir şarkı söylesene bana. Serdar Ortaç, Gıybet. <coughs> Nerede bu kumanda ya? Bir çorba yapalım da yok ki. Alo. Evet, bir çorba istiyorum. Ezogelin olacak. Ne beyefendisi ya? Kadınım ben, kadın. Terbiyesiz. İğrenç sallama nane limona kaldık ya. Bir sevgili yapmadık ki öncesinde. <coughs> Gerçekten ya. Ben bunda daha çok hasta olurum ama. İlaçlarım. Hem o halinle seni kim beğenir abi? Askılı body'ler, straplezler bitti. Şimdi zıbın zamanı. Kışlık zıbın alttan çıt çıtlı. Belini melini kapatır. Birinin sıcak tutması gerekiyor yani. Sevgilin yoksa ve aldatıldıysa zıbın seni sıcak tutar. <laughs> Sizde de bunun muadili yün içlik. Biliyorsun değil mi? Sen giyiyor musun Ufuk? Yok ya. Kayak yaparken giyiyoruz biz. <clears throat> Biriniz. Neden konuşamıyorum bugün Ufuk? Senden dolayı mı? Somurtuyorsun sabahtan beri. Biriniz Zeytinburnu Spider-Man'i, ötekiniz Bağcılar Wonder Woman'ı. O kostümlerle sevgili mi yapacaksınız? Güldürmeyin beni. Winter is coming. Bu hastalığın flörtü de ayrı bir güzeldir ha. Şimdi şöyle gelirim ben sana bakarımlar. Ya beni kırmızı burnumla şişmiş suratımla görmeseydinler. Ay ben seni ısıtırımlar. Aa olur mu öyle şey, sen her halinde güzelsinler. Çok üşüyorum, beni ısıtsana derken bir bakmışsın o da hasta olmuş. Şimdi karar verme aşamasındayız. O hasta olursa sen de ona bakacak mısın? Yoksa aman nasıl olsa iyileştin, bir daha hasta olunca bakarız mı diyorsun.
Bu arada hasta mısın sen? Gerçekten görünmüyor.
Yo, hasta falan değilim. Sadece makyaj yapmadım. Bir de bu var. Makyaj yapmayınca hemen hasta yaftası yiyorsun. Şu an hasta gibi duruyor muyum gerçekten? Bir gün hasta makyajı yapıp geleceğim ofise. O zaman bakalım ne diyecekler. Aa, iyi misin? Bir şey mi var Hilal? Bir dakika ya. Hasta makyajı yapmayı bilmiyorum ki ben. Merve Özkaynak biliyordur kesin. Aa, geldi mi?